Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuz kedileri tanıtıyorum.
Tata.
İşte.
Şöyle odaklayalım.
<laughs> Çok tatlı Mino.
Hı.
Kızım. Bir tane.
Aa, birisi yuvadan yeni çıkıyor.
<laughs> O uyuyordu dedim ya.
Sürpriz. Videoyu başlatınca çıktı.
Uyuyordu dedim ya.
Ve esnedi.
Gel buraya.
<clears throat>
Gel buraya.
Siyah olduğu için yavaş. Pek belli olmuyor ama. Tata. Sen neredeydin?
Gözü belli oluyor mu?
Evet, yavaş.
Çok tatlı.
Evet, hadi onu da koy, o da karnını doyursun.
Ay bakalım. Annesi. <laughs> Annesi nasıl izin veriyor ama ya.
Koy, o kendi emer. Annesi izin verir. Sen bırak, o emer.
Babası böyle tekmeliyor.
Evet. Bunun altındaki ne?
Pati.
Dolabının. Niye oraya koydun patenini?
Ne? Yanlışlıkla girmiş kediler sokmuş.
Ha, <laughs> kediler mi sokmuş?
Ben şuraya koymuştum.
Her şeyi her yere sokuyor bu yaramaz kediler.
<clears throat>
Bu yeni uyandı. Bakayım bakayım.
Aşkım.
Oy. <clears throat> Tontiş.
Çok tatlı.
Sen video çekince mi uyandın? Ben de mi çıkayım dedin videoda?
Akıllı kız mı bu ya?
Ha? Sen akıllı kızmışsın. Minik.
Şunlara bak, şu memişlere bak.
Bak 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 bak.
Memişlere, memişlere.
Evet. Bakalım o da emecek mi? Bak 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 nasıl emiyorlar annelerine. Onu çek de diğer... Ay gözlere bak. Diğerleri görünsün. O istemiyor sanırım. O şu anda keşif yapma peşinde. Bakalım ne yapacak.
Bakalım ne yapacak. Aa.
Geziyor. Bırak bir ne yapacak bakalım.
Sen tut annesi.
<coughs> Annesi gel diyor. Ama zorla emmez ki. Bırak ki. Bak bazılarında süt var, bazılarında yok sanırım.
Bulunca emiyor.
O yüzden kendi bulur.
Bunlar da var sadece, bunda yok. <laughs> Nereye gidiyorsun sen?
Nereye gidiyorsun sen? Nereye, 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 nereye?
Dur kapıyı kapatayım ben.
Nereye, nereye, nereye?
Sen onu ölçek.
Küçük yaramaz. Küçük yaramaz. Küçük yaramaz.
Yavaş.
Küçük yaramaz. Bakalım nereye gidecek. Bırakalım şöyle.
Bir şey yapabilir, bir bakabilir misiniz arkadaşlar?
Hı. Bıraksak yiyecek şiir Zeynep.
<laughs> Al, al.
<laughs> Bakayım bir daha yap öyle. Bir daha. Çok tatlısınız.
Bir bakar mısınız? Bir de yere tutar mısınız?
Hı. Oo.
<laughs>
Bak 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 bak. Bak küçük yaramaz nereye gidiyor.
Ben burayı bu halıyı serdim vallahi.
Bunlar için mi serdin yoksa?
Yeah.
Yumuş yumuş yatsınlar diye.
Yatar nerede?
Bakalım diğerleri ne yapıyor?
Şunları çıkarmışlar ama.
<clears throat> Bir şey olmaz. Mino? Dur şöyle gel.
Ben o arkadaşlar Mino deyince Mino efendim diyor.
Bir dakika.
Miyav diyerek.
Evet ama şu an hali yok sanırım. Mino?
Galiba. Ya da emziriyor ya. Mino.
Mino.
Mino. Mino. Mino. Mino.
Mino.
Mino.
Hı-hı.
Mino.
Şu an cevap vermek istemiyor.
Mino. Ne oldu Mino? Mino.
Tamam.
Mırıldıyor.
Rahatsız olmasınlar.
Mırıldıyor.
Evet. Şöyle gel biraz.
Şöyle mırıldıyor arkadaşlar. <clears throat> Mır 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 mır.
Evet.
Size gelmiyor olabilir ama sesim.
Küçük minnoşlar. Siyah oldukları için hiçbir yerleri belli olmuyor.
Bir de bir tane bu ikisi bir taneymiş gibi duruyor.
Evet. Baksana, ayırt edilemiyor. Kuyruğunu nasıl sallıyor?
<laughs> Mino Mino Mino.
Sinirlendi mi acaba? Mino Mino.
Sinirlenince
Niye? Ha, diğeri geziyor ya, onun hareketleri onu endişelendirdi sanırım. Kulaklarını dikti bak.
galiba.
Sinirli sinirli bakıyor, bak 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 bak.
Arkadaşlar size kedilerden biraz öneri <coughs> vermek istiyorum. Çünkü annem Mino'yu çekerken ben size biraz öneri vermek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü yeni kedi almak isteyenler ya da ikinci kedisi almak isteyenler bu bilgilerden ilgilenebilir, değil mi anneciğim?
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlar ilk önce kedi istiyor iseniz evinizi sürekli süpürmeniz falan gerekiyor.
Evet. Şiir Zeynep'in bunu bilmesi çok güzel. Çünkü bizde 3 tane büyük kedi var. Ve
Ama birini sahiplendireceğiz ve bunlardan birini alacağız.
evet.
O en yaramazı cüce.
Yen yaramazı cüce. Bir tane cüce var. Mino'nun oğlu. Büyük o.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. İlk önce Mino bir tane doğurmuştu. İki tane yani. Bu ikinci doğuruşu.
Evet.
Bir tane kedi, bir tane de daha vardı ama onu biz vermeyecektik aslında ama kendisi kaçmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Benim bir de ne diyeyim?
İlk kedin. Poposunu ısırmıştı Şiir Zeynep'in.
Benim bir de popomun biraz yanını ısırmış.
Evet. Onun kardeşi cüce de her sabah bizi ısırarak uyandırıyor. Sağ olsun.
Ben de ne diyorum biliyor musunuz? Anne al şunu ya. Anne al şunu ya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Her sabah uyanıp bizi ısırıyor. Ve kaçak geldi. Kaçak.
Şimdi arkadaşlar kediler, en son kedilerin bilgilerinden bahsediyorum. Arkadaşlar kedi istiyor iseniz eğer temizliğe falan katlanan biri olmanız gerekiyor.
Evet. Her gün süpürmeye ya da silmeye razı olmanız gerekiyor.
Aynen.
Bir kedi olunca evet o kadar çok olmayabilir ama iki kedi olunca daha çok tüy oluyor.
Ya da 3.
Ya da üç, evet. Biz sadece evde bir kedi olmasını tavsiye ederiz. Üç kedisi olan birileri olarak.
Ya da 2.
Yani iki, maksimum iki ama ikiden fazlası Zararlı tüyler açısından çok tüy döküyorlar çünkü.
Bir de kedilerin alerjisi olan biri, mesela alerjisi olan birini ilk önce kediyi almasını tavsiye ederim. Çünkü annemin alerjisi çıkmıştı değil mi anne?
Hı hı.
Alerjisi çıkmıştı. Bekle, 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 bekleye geçti.
Alıştı artık vücudum.
Aynen.
Bak annelerini yoğuruyorlar emerken.
Ama başka bir eve gittiğimizde kedi olursa tabii mesela
Başka kedilere yine alerjim çıkabilir.
aynen.
Farklı oldukları için.
Bir de alışamıyorsunuz ya.
Evet.
Başka bilgi ne vereyim anne?
Başka ne olabilir?
Mamasına katlanmanız gerekiyor. Mama parası.
Evet, yani birkaç kedi de ekstra mama parası.
Aynen.
Bir de kum temizliği.
Kum temizliğine çok dikkat etmeniz gerekiyor. İsterseniz tabii kürekle temizleyebilirsiniz. Onda bayağı bir gider kum ama babam temizlemediği için bizimki çok gitmiyor. Değil mi anne?
Hı hı, temizlediği için.
Çok temizlemiyor. Yok, kürekle temizlemiyor.
He, zamanı olmaz. Zamanınız varsa günlük temizlersiniz ama zamanınız yoksa arada bir de temizleyebilirsiniz.
Ama temizlerken maske takmanızı öneririm. Çünkü sizi hapşurtabilir ve kötü kokuyu alıp içinize çekebilirsiniz.
Evet.
Hani başka ne bilgi vereyim?
Başka yok.
Var var.
Gerisi de sevmeye kalmış. Seviyorsanız katlanırsınız. Mino.
Üç kedisi olan kediler için konuşayım biraz. Üç kedili olan kediler ne yapıyor acaba ya da beş kedili olan kediler ne yapıyor acaba, yazabilir misiniz yorumlara?
Evet, fazla kedisi olanlar ne yapıyor? Bize tavsiyede bulunmak isterler mi? Mesela tüyleriyle nasıl baş ediyorlar? Bize yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlarımızı açık bırakıyoruz her videomuzda.
Bakın bakın nasıl emiyorlar annelerini.
Her videomuzda yorumları açık bırakıyoruz çünkü bir şeyler tavsiyeleriniz olabilir diye.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar, benim oda turum. Hani videolardan bahsedeyim mi?
Onlar daha sonra.
Arkadaşlar size biraz videodan bahsedeceğim ama birkaç tanesi de sürpriz olacak size. Birkaç tanesinden bahsedeyim. Arkadaşlar oda turu çekeceğiz. Oda temizliği, ev temizliği her yere mesela. Mesela öyle şeyler işte.
Evet.
<laughs> Oyunlar, eski oyunlar falan da yapacağız.
Patisine bakın arkadaşlar. Minicik ve emdiler emdiler, yoruldular. Karınlarını doyurdular.
Uyudular.
Şimdi uyudular.
Göbük göbük göbük.
Göbüşleri şişti.
<laughs> Uyandı. Uyandı anne bak.
Annem uyandın mı sen? Boncuk.
Diğer buraya götüreyim.
Boncuk. O gezmeyi tercih ediyor. Boncuk tanesi. Pis, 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 pis.
Anne. Aa bak. Şuna şuna.
Oo, bırak yere, yere bırak. Tada.
Hadi oynayalım.
Aa.
Arkadaşlar size paten öğretiyorum ve paten kayıyorum videosu da çekeceğim. Aynısını skuter'a ve bisiklete de yapacağız.
Evet.
Çünkü pateni şunun için hem öğreteceğim hem kayacağım. Çünkü bu kanal hem öğretici olsun diye hem de güzel bir video olsun diye hem de pateni bilmeyenler için güzel bir öneri olsun diye böyle birkaç tane video çekerim, değil mi anne?
Evet.
Mesela ilk yapamadığımda nasıl yapıyordum? İpi de aynı şekilde. İpi öğrenmeniz için bir sınır belirliyorsunuz arkadaşlar. Oraya kadar zıplamayı öğreniyorsunuz ilk önce. Sonra ipi geliştirebiliyorsunuz. Değil mi anne?
Hı hı.
Şunlar
Bunlar da uyudu. Diğerleri de yuvaya girdi. Bence kapatalım artık.
Hayır, hayır.
10 dakika oldu video. Çok uzun olmasın. Arkadaşlar da sıkılmasın.
Hani biraz dur. Arkadaşlar biraz daha tavsiye bulunmak istiyorum size. Çünkü başka şeyler de alan da olabilir. Sadece kedi değil. Tavşan, köpek. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar tavşanla nasıl bakıyorsunuz? Yorumlara yazabilir misiniz lütfen?
Tavşan da evi büyüyünce kemiriyor diye biliyorum ben. Bak gözlerini açtı.
Arkadaşlar gerçek mi?
Ama uyuyacaklar.
Onu bir yorumlara yazar mısınız?
Evet, tavşan besleyen arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
Arkadaşlar acaba büyüyünce tavşan bir etrafı kemiriyor mu? Yorumlara yazın lütfen.
Evet, yorumlara yazın. Şimdi vedalaşalım.
Merak ettim.
İstersen kedilerin yanına gel, orada vedalaşalım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Mino diğer yavrunun yanına mı girdi?
Pencereden bakabiliriz.
<laughs> Bakayım. Mino?
Aşkım.
Tamam, bırak onu. O orada yatsın.
Hayır, dur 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 anne.
Sanırım yoruldu. Ha, küçük yavru mu?
Hı.
Hadi onunla vedalaşalım.
Anne bununla vedalaşacağım zaten.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı. <laughs> Yapıyormuş.
Güzel tutar mısın Evet, güzel tutar mısın?
Sen bu da çiş yapıyormuş ya. Şöyle dursun.
Hı.
Arkadaşlar sen anne onu gösterirken ben arkadan vedalaşayım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gene gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.